Öldü.
Kapatmak.
Şey var. Ee, şey oradan abinin olduğu yerden büyük halle al. Halle. Çak. Hı. Hı. Vermediler mi? Gel. Burada da olabilir. Aa. Şal abi de gitti mi diye baksana. De, orada değil Halley. Değil Halley. Halley, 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 Halley. Halley, Halley. Hı hı. Baba iki tane bundan aldık.
Halley mi lan bu? Hani bakayım.
Halley bu. Halle, Halley lazım.
Hani bu?
Yupa. Biskrem. Yupa.
Yupa. Ya şundan alsaydık.
Biskrem. Krem. Biskrem bu. Biskrem. Buralar.
Bu da çok güzel ya.
Biskrem bu. Biskrem. Biskrem oğlum.
Biz krem. Dur onu görmüştük.
Nerede biskrem? Büyük olanını alacağız.
Ben biz kremi bulamadım.
Bulamaz.
Biz krem yok.
Çünkü beynim yetmiyor. Ya abla.
<laughs> Şu alalım bak. Bekle. Sarma alalım.
Aa şu an buldum galiba neredeler.
Anne.
Bak şurada olabilirler. Sen yürü. Şal tutma. Şal yürüyor.
Abla dur da.
Yürü.
Benim
Biliyorsun. Heh, buralarda.
Onunla beraber.
Nerede bu bakayım? Halley, Halley.
Sevda kolay gelsin.
Halley bu Halley değil.
Hayır.
Alıştın mı?
Halley değil. Halley.
Baba bulamadık ya.
Erkek benim bir tane mi var?
Halley kalmamış.
Bunu bulduk.
Bu mu?
Murat Bey kolay gelsin. Ya burayı hep kıza çevirmişsin, erkeğe çevirsin.
Halley'in hepsini almışlar baba.
He, memnun musun?
Neyse bu kadar mı?
Hayır.
Hı.
Toy Box da varmış.
Toy Box nerede ben biliyorum.
Yarın. Ben yarın sabah işim var.
İki tane al. Ya da babama da al.
Ben alacağım.
Cansel'e arasın beni sabah. Şeyse.
Alsana.
İki tane.
Tamam. Tamam Şevval.
Hadi.
Tamam Şevval.
Evet.
Şevval tamam. Bir tane söz işte.
Babam da seviyor. Güzel bir şey aldım. Başka ne var?
Ozmo yumurta var.
O zaman yumurta. O
Babama da alalım. Gel.
Git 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 baba.
Şöyle ya itleme bir.
Dur. Ama bakıyorum.
Ne olur abi, başka nereye yapalım?
Bir dakika.
Geç.
Ben ama Ramazan geldi diye alalım mı?
Ama bayram geliyor ya. Ha, değil mi?
Şundan ben bunu çok seviyorum.
Cansel söylemişti de ben de fazla
Halley'in büyüğü kalmamış. Koy onu yerine. Koy onu yerine.
Şu.
Yerine koy. Terbiyesizlik yapma.
Terbiyesiz miyim ben? Fanta, fanta, fanta. Fanta, fanta. Bu soğuk mu? Aa.